Şehit haberiyle devam ediyoruz yayınımıza. Şırnak Uludere'de askerleri taşıyan otobüs devrildi. Kazada piyade uzman çavuş Yunus Öztürk ile piyade sözleşmeli er Muhammed Koçak şehadet mertebesine ulaştılar. Allah mertebelerini, şehadetlerini kabul buyursun.
Askerleri taşıyan otobüs devrildi. Şırnak'tan iki acı haber geldi. Kazanın adresi Uludere ilçesi. İçinde askeri personelin bulunduğu otobüs Şırnak Uludere Karayolu Balveren beldesi mevkiinde virajı alamayarak şarampole devrildi. Bir güvenlik kamerasına yansıyan kazada piyade uzman çavuş Yunus Öztürk ve piyade sözleşmeli er Muhammed Koçak şehit oldu. Otobüsten AFAD, jandarma, itfaiye ve sağlık ekipleri tarafından çıkarılan yaralı 44 asker ve şoför ilk müdahalenin ardından hastaneye kaldırıldı. Şehit askerlerden 25 yaşındaki piyade sözleşmeli er Muhammed Koçak'ın Van'ın Erciş ilçesinde yaşayan ailesine acı haber verildi. Koçak'ın baba evi ve çevresi Türk bayraklarıyla donatıldı. Şehit Muhammed Koçak'ın önümüzdeki çarşamba günü Özlem İdil'le nişan yapmaya hazırlandığı öğrenildi. Koçak, memleketi Van'ın Erciş ilçesinde toprağa verilecek. Kazanın diğer şehidi 26 yaşındaki piyade uzman çavuş Yunus Öztürk de memleketi Balıkesir'in Gönen ilçesinde defnedilecek.